Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tekrar on birinci sınıf fizikle karşınızdayız. Ne yapacağız bugün? Kütle merkezi ile ilgili sorular çözeceğiz. Hadi bakalım sorularımıza dönelim. İlk örneğimizle başlıyoruz. X, Y, Z cisimlerinin kütle merkezi O noktası olduğuna göre kütleleri arasındaki ilişki nasıldır demiş. Şimdi kütle merkezimiz neresiymiş? O noktası arkadaşlar. Burada neye dikkat edeceğiz? Şöyle. Üçlemeli bir sistem verilmiş tabii ki. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Mesela şu ikisini ben ne yapıyorum arkadaşlar? Birleştiriyorum. Rastgele iki tanesini birleştiriyorum. Ama birleştirirken neye dikkat edeceğim arkadaşlar? Şöyle düzgün bir çizgi üzerinde olması benim için işlem yapma, yapmak açısından daha kolaydır. Hani mesela şunları da birleştirebilirdim ama şöyle buçuklu çizgiler oluyor ya, sıkıntılı olabilir. Ne yapıyoruz? Daha sonra birleştirdiğimiz çizgiye <clears throat> diğer noktadan ne yapacağız tabii ki? Bir çizgi çekeceğiz. Ama çizdiğimiz bu çizgi nereden geçecek arkadaşlar? Kütle merkezinden geçecek. Bakın o yüzden ne yapıyorum? Buradan çizdim. Sonra ne yapıyorum? Diyorum ki <clears throat> pardon. Sonra şunu söylüyoruz. Diyoruz ki Y'nin uzaklığına bakıyoruz bir. X'in uzaklığına bakıyoruz kaç? üç. O zaman bunu tork alır gibi, denge şartı yapar gibi arkadaşlar. Torkunun sıfır olması lazım. X çarpı üç eşittir Y çarpı bir. O zaman ben diyorum ki Y'ye ben üç M derim. X'e ise ne derim arkadaşlar? bir M derim. bir M burası, üç M burası. Toplam burası ne yapar o zaman? Bakın dört M yaptı. Burayı dört M bulduktan sonra şimdi aynısını kimler arasında yapacağım? Şurada dört M ile Z arasında yapacağım. dört M'in kütle merkezine uzaklığı bir birim, Z'nin kütle merkezine uzaklığı ise iki birim. dört M çarpı bir, buraya göre tork aldım. dört M çarpı bir, dört yapar. iki ile neyi çarparsak dört yapar? Tabii ki iki M. O zaman bakın kütlesi en büyük olan kim çıktı? Tabii ki Y. Y'nin kütlesi büyüktür. Sonra Z. Sonra da arkadaşlar kimdir? X'tir. O zaman Y, Z, X diyoruz ve ne yapıyoruz? Y, Z, X doğru cevap Adana diyoruz ve geçiyoruz. Bir diğer sorumuz. Özdeş ve türdeş küplerden oluşan K L M cisimlerinden hangileri verilen konumda dengede kalır? Şimdi olayımız şu. Bunları bu şekilde bıraktık ama bırakacağız. Hangisi düşmeden bu şekilde ne yapacak arkadaşlar? Dengede kalacak diye düşünüyoruz. Şimdi önceliğimiz ne olacak? Şöyle arkadaşlar bakın. Şimdi bu, bu cisim düşse ne tarafa doğru düşer? Bu tarafa doğru. O zaman ayaklarının en son sınırı neresidir? Bakın şu çizgidir. Eğer kütle merkezi bu sınırın sağ tarafında olursa bu cisim ne yapar arkadaşlar? Sağ tarafa doğru devrilir. Devrilme şartı diyoruz biz buna. Şimdi devam edelim.
bir, iki, üç. üç tane burada kütle var. O zaman tam ortadan şöyle aşağı doğru ne yapıyorum? üç P alıyorum. Burada ise iki tane kütle var. O zaman bunlarda ne yapıyorum? Şöyle aşağı doğru ağırlığını alıp ve iki P diye yazıyorum. Sonra buradaki uzaklığımız yarım birim. Buna bir dersek buradaki uzaklığımız ne olacak şöyle? iki. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. üç kere bir, üç. Sol tarafın nedir arkadaşlar? Torku üç. Sağ tarafa bakıyorum. iki kere iki ne yaptı arkadaşlar? dört. Bu taraf daha büyük çıktığına göre bu ne yapar arkadaşlar? Devrilir. Devrilir. Yani ne yapamaz? Dengede kalamaz. Hemen geldim L'ye bakıyorum. L yine devrilirse ne tarafa devrilir? Sağ tarafa doğru devrilebilir. O zaman ben bu sağ taraftaki yere değen temas, yere temas eden en sağ tarafa ne yapıyorum arkadaşlar? Eksenimizi şöyle çiziyoruz. Sonra üç tane kütle olduğu için üçünün de tabii ki kütle merkezini buradan aldım ve üç P yazdım. Bunun da kütle merkezini şuradan aldım ve bir P yazdım. Dikkat edin. Uzaklıklar ne oldu tabii ki? Birbirine eşit. Yani bu da bir birim, bu da bir birim. üç P çarpı bir bu taraf ne çıktı? üç. P çarpı bir bu taraf ne çıktı arkadaşlar? bir. Gördüğünüz gibi bu taraf büyük çıktığına göre o zaman bu sağlam, düşmez, yerinde kalır. O zaman L ne yapar? Düşmez arkadaşlar. Hemen geliyoruz M'ye bakıyoruz. M'de zaten arkadaşlar olay şöyle. Mesela bakın. Bu taraftaki ve bu taraftaki ne yapıyor zaten? Şöyle birbirini dengeliyor. Zaten bunlar da kendi ayakları üstünde durabiliyor. O zaman M ne yapar zaten? Dengeler. İşlem yapmaya bile ne arkadaşlar? Gerek yok. Çünkü simetrik bir cisim. O zaman L ve M ne yapar? Devrilmeden şekildeki gibi dengede kalabilirken K ise ne yapar arkadaşlar? Devrilir. Hemen devam edelim. Aynı kalınlıktaki üç R yarıçaplı levhaya R yarıçaplı levha yapıştırılınca türdeş levhanın kütle merkezi kaç R kayar? Yani kaç R yer değiştirir arkadaşlar. Şimdi öncelikle ne yapıyorum tabii ki? Aynı kalınlık olduğuna göre ve levha dediğine göre arkadaşlar, levha dediğine göre ne yapacağız? Bunların alanını ağırlık olarak hesaplayabiliriz. Peki ne yapıyorum? Dairenin alan formülü neydi arkadaşlar? Pi r kare. O zaman bunun ağırlığını şöyle aşağı doğru yazıyorum. Pi çarpı r kare. Şu büyük olanın ağırlığını yazıyorum. Pi çarpı üç r'nin karesi yani dokuz pi r kare. O zaman ben buna bir tane e, G dersem buna ise ne derim arkadaşlar? dokuz tane G derim. Peki kütle merkezinin yer değiştirmesi yani kayma miktarını nasıl bulabiliriz? Kayma miktarını şöyle bulabiliriz arkadaşlar. Toplam toplam değişen tork değişen tork bölü toplam kuvvet.
Toplam kuvvet arkadaşlar. Toplam değişen tork derken, şimdi ben bunu getirdim. Bunun normalde nedir arkadaşlar? Tam kütle merkezi burasıydı. Tabii ben bunu buraya getirip eklediğim zaman ne olmuş oluyor? Bakın toplam yarıçapı üç R'ydi. Burası bir R. bir R de burası. bir R de burası. Yani şurası toplamda kaç R'dir? iki R'dir. O zaman kuvvet çarpı dik uzaklık arkadaşlar. Yani G çarpı iki R kadar tork değişti. Değişken oldu. Bölü toplam ağırlığımız. dokuz G zaten önceden vardı. bir G de sonradan geldi. O zaman buraya ne yapıyorum tabii ki? on tane G'yi yazdım. G'ler birbirine götürdü. Burası ne gelir o zaman? R bölü beş gelir. Demek ki yer değiştirmesi kütle merkezinin ne kadarmış? R bölü beş kadarmış diyoruz. Hemen devam edelim. Evet. Türdeş levha dengedeyken taralı parçalarla birlikte hangileri çıkarılırsa levhanın dengesi bozulmaz demiş arkadaşlar. Şimdi ipe asılı bir levha olduğu için ne düşünüyorum? Burası bizim denge noktamız. Peki. Şimdi ne yapacağız tabii ki arkadaşlar? Kuralımız çok basit. Şöyle. Mesela buraya dikkat ediyoruz. Bakın bunun kütle merkezini burası al alacağız tabii ki. Bunun uzaklığına ne diyoruz? bir. Peki bunun kütle merkezini burası aldığımızda ne oldu? Bakın burası bir, burası da bir. Toplam ne oldu şöyle? üç oldu. Şurası ne oldu arkadaşlar? bir. bir, üç, beş, yedi diye ne yapar arkadaşlar? Şu ipin hizasından uzaklaştıkça bir, üç, beş, yedi kuralıyla gider. O zaman ne yapıyorum? Bir tane hemen birinci bölmede var. O zaman bu bir. Bir tane ikinci bölmede var. O zaman bu nedir arkadaşlar? üç. Toplam ne kadar bir eksilme var burada? dört. O zaman bu tarafta da arkadaşlar ne olması gerekiyor? E, dörtlük bir eksiklik olsun ki sistem yani ip dengede kalsın, denge bozulmasın. O zaman dört olabilmesi için ya bunlardan şu bölgeden, şu bölgeden bir tanesini, bir de şu bölgeden arkadaşlar bir tanesini ne yapmamız gerekiyor? Seçmemiz gerekiyor. Peki bakıyoruz. Bu bölgeden bir, bu bölgeden beş. O zaman bu olur. Bu bölgeden bir, bu bölgeden dört. E bu da olur. E, bu bölgeden dört, yine aynı bölgeden beş. Bu olmaz. Aynı bölgeden alırsan üç, üç tane yapar arkadaşlar. altı yapar. Olmaz. Buraya geldiğimiz zaman şimdi bu bölgeden iki, bu bölgeden üç. İkisi de aynı yerden olmaz. bir, bir ne yapar? iki puan yapar. Bu da bizim işimizi görmez. Beşincide de ne demiş arkadaşlar? bir, iki, üç birden. Yani bir, iki, üç birden. E bir bundan, bir bundan, bir bundan toplam ne yapar? üç puan yapar. Yine dört puana yetmiyor arkadaşlar. O zaman bu da olmaz. Demek ki sadece bir ile iki ne yapar arkadaşlar? Sağlanırsa denge yerinde kalır. Hemen diğer sorumuza geçelim.
Bu seferki sorumuz az öncekinden biraz daha farklı. Çünkü bu ipe asılı değil arkadaşlar. Bu ortasına e, çivi geçirilmiş bir mil etrafında ne yapıyor arkadaşlar? Denge sağlıyor. Şimdi türdeş levhanın kütle merkezi O noktası iken taralı parçalarla birlikte hangileri çıkarılırsa kütle merkezi yine O noktası olur demiş. Şimdi özelliğimiz şu. Şu taralı parçanın kütle merkezi burası, bu taralı parçanın kütle merkezi burası arkadaşlar. Şimdi bunların ikisinin özdeş olduklarına göre şöyle çiziyorum. Tam şurada iki m'lik, yani buna bir M dersem, buna bir M dersem iki m'lik ne vardır? Kütle azalışı söz konusudur arkadaşlar. O zaman bunun simetriği olan, simetriği olan nereye göre? Denge noktasına göre simetriği şurasıdır. O zaman bu noktada da ne olması lazım? iki m'lik bir kütle azalışı olması gerekiyor. Peki bakıyorum. Şimdi kimler olabilir? Mesela demiş ki bize K ile M. K ile M buraya düşüyor arkadaşlar. Olmaz. Mesela demiş ki K ile N. K ile N buraya düşüyor arkadaşlar. Olmaz. L ile M demiş. L ile M'ye dikkat ediyoruz. L ile M tam buraya düştü arkadaşlar. O zaman bu bizim için nedir? Dengeyi sağlayan yerdir diyoruz. Ve sıradaki sorumuza geçiyoruz. Evet, bu sorumuza bakıyoruz şimdi. Türdeş levhanın kütle merkezi O noktasıdır. İşte öncüllerimiz vermiş. Demiş ki hangileri doğrudur? Bakıyoruz. üç ve dörde birer bölme daha eklersek kütle merkezi artı x yönünde kayar. Bakıyoruz. üç ile dörde birer tane daha eklersek arkadaşlar. Bunun kütle merkezi şurada. Diğerinde altta arkadaşlar. Hemen ne yapıyorum tabii ki? Şöyle yazayım. Bununki burada kütle merkezi. Bununki de şurada. İkisinin tam ortak kütle merkezi burada. Buraya biz eklemiş oluyoruz. Buraya eklediğimizde kütle merkezimiz ne yapacak tabii ki? Eklenen tarafa doğru kayar. Hangi yön oluyor burası? Artı x, artı x demiş arkadaşlar. O zaman birincisi ne oldu tabii ki? Doğru. Devam ediyoruz. İkincisi. iki ve üçüncü parçalar çıkarılırsa iki ve üçüncü parçalar bu sefer çıkarıyoruz. Eklendiğinde ne oluyordu? Eklenen tarafa kayıyordu. Çıkarıldığında ise ne yapıyordu? Zıt yönde kayıyordu arkadaşlar. İkinci ve üçüncü parçalar çıkarılırsa iki burada, üç de burada arkadaşlar. iki ile üçü çıkartırsak şöyle tam kütle merkezini alıyorum. Bakın tam burada bir çıkarma işlemimiz var. Burada çıkarma varsa ne olacak? Ters yönde bir kayma söz konusu. Ters yön neresidir? Eksi y yönüdür. Burası ne demiş tabii ki? Artı y yönü demiş. O zaman bu hatalı oldu. Yanlış. Hemen geldim diğerine bakıyorum. bir ve ikinci çıkarılırsa. bir ve ikinciyi çıkartırsak bakın bunların kütle merkezi tam şuradadır. Burada çıkarma olursa ne olacak? Ters yönde kayacak. Ters yön neresidir yine arkadaşlar? Artı x'tir. Artı x yönünde kayar demiş. O zaman üçüncü de ne oldu? Doğru oldu. Doğru cevabımız neymiş arkadaşlar? bir ve üç diyoruz.
Evet, hemen bakıyoruz. Aynı maddeden yapılan türdeş levhanın kütle merkezi hangi noktalar arasında veya noktadadır demiş arkadaşlar. Noktalar arası uzaklıklar eşittir. Şimdi bir tarafını dört, bir tarafını sekiz vermiş arkadaşlar. Levha olduğuna göre burada alan hesabı yapacağız. sekiz kere dört nedir? otuz iki. Türdeş olduğu için tam ortadan ne yapıyoruz? Tam ortadan ağırlığımızı alacağız. Hemen şöyle gösteriyorum. Tam ortadan ağırlığımızı aldık ve ne yapıyoruz arkadaşlar buna? otuz iki dedim. Daha sonra şurada üçgeni görüyorsunuz. Üçgenin bu tarafı dört. Şöyle uzunluğu ise bütün noktalar arası uzaklıklar eşit olduğuna göre bakın sekizdi. bir, iki, üç, dört. O zaman her biri nedir arkadaşlar? iki, iki, iki diye ne yapıyorum? Şöyle gösteriyorum. Şimdi burası altı. Burası dört. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden üçgenin alanını bulacağım arkadaşlar. dört kere altı yirmi dört böldüm ikiye on iki arkadaşlar. on iki ise tam şuradan ne yapıyoruz? on ikiyi şöyle gösteriyoruz. Devam ediyoruz. Niye buradan gösterdim? Çünkü köşeye iki, kenara ne olacaktı? Bir uzaklıkta ağırlık merkezimiz yani kütle merkezimiz olacak. Şimdi gelelim buraya, ne yapacağız? Diyeceğiz ki bu tarafta otuz iki, bakın paralel kuvvetlerin dengesi gibi arkadaşlar. Bu tarafta otuz iki, bu tarafta ne var elimizde? on iki. Peki buradaki mesafemiz kaçmış? bir, iki, üç. Toplam üç kere iki nedir? altı. altı santimetrelik bir mesafe var. Hemen ne yapıyorum? Ee, burada arkadaşlar bileşkemizin olduğu yer tabii ki kütle merkezine kadar olan uzaklığa x dersek burası ne oluyordu? altı eksi x. Şimdi yazıyorum. otuz iki çarpı x eşittir on iki çarpı altı eksi x. Şöyle yazdım. Sonra bunları ne yapıyorum? dört ile sadeleştiriyorum. Bakın dörde böldüm sekiz. dörde böldüm ne oldu? üç. Burası sekiz x. üçü içeriye attım. on sekiz eksi üç x. Eksi üç x'i buraya atarsam on bir x eşittir on sekiz. X eşittir ne yapar? on sekiz bölü on bir. Bu da nedir arkadaşlar? birden büyük ama ikiden küçük. birden büyük ikiden küçük olacak. Bakın birden büyük ama ikiden küçük olacak. Demek ki nereye denk geliyor? N O arasına denk geliyor diyoruz. Ve hemen ne yapıyoruz? Sıradaki sorumuza geçiyoruz. Evet. Diğer sorumuz. Düzgün tür-, türdeş bir gökdelende üç tane yargımız var. Hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Bakalım. Kütle merkezi O noktasıdır diyor. Bakın düzgün türdeş bir gökdelen. Gökdelen gibi cisimlerin yükseklikleri çok fazla olduğu için arkadaşlar yer çekimi ivmesi değişkenliğinden dolayı Kütle merkezi ile ağırlık merkezi aynı noktada olamaz arkadaşlar. Peki nasıl olacak? Şimdi yer çekimi ivmesi arkadaşlar yer yüzeyinde maksimumdur. Yükseklere çıkıldıkça ne olur yer çekimi? Düşer. Yer çekimi yükseklere çıktıkça düşüyorsa ne yapıyorum arkadaşlar? Bakın yükseğe çıktı, çıktıkça ivme yer çekimi ne olur? Azalır. Şimdi ne oldu o zaman? Demek ki aşağıdaki kütlelerin ağırlığı daha fazla, yukarıdaki kütlelerin ağırlığı daha azdır arkadaşlar. Çünkü ağırlık neydi? M çarpı G. Kütle değişmez zaten. Ağırlık azaldığına göre, yani şey yer çekimi azaldığına göre ağırlık ne yapıyor? Azalıyor. Peki kütle merkezi O noktasıdır. Türdeş dediği için arkadaşlar tam ortası kütle değişmeyen madde miktarıdır. O noktası bizim için doğru oldu. Ağırlık merkezi O noktasıdır demiş. Hayır. Ağırlık merkezi ile kütle merkezi böyle gökdelen gibi çok yüksek, çok yüksekliği çok fazla olan cisimlerde nedir arkadaşlar? Aynı noktada değildir. Yer çekimi yere doğru gittikçe arttığı için arkadaşlar kütle merkezinden biraz daha aşağıdadır. Yani buradaki kütle merkezimiz, kütle merkezi tam buradadır ama ağırlık merkezi nedir arkadaşlar? Daha bir aşağıdadır. O yüzden bunları bileceğiz. Ağırlık merkezi O noktasındadır. Yanlış. Ağırlık merkezi O noktasının altındadır dediği zaman ise ne oluyor arkadaşlar? Doğru. O zaman bir ve üç öncülümüz ne oldu? Doğru oldu diyoruz. Ve bugünkü videolarımızın da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.